Büyük tanışma, büyük kardeşlik.
Selamünaleyküm İlbey abi.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar herkes birbirini kıçına dayarsa çok sevinirim.
Eyvallah İlbey abi.
Yoksa İstanbul'da yaşıyorum.
İlbey buluşalım, Sasuke'yi kumda eğlendirelim beraber.
<laughs>
Nasıl bildin ya? Oha, Kar doksan sekiz bu. Bismillah.
Lan!
Sağ ol bu arada Sasuke abi.
Yüz sıfırsın.
<laughs> o, Sasuke, o da Sasuke abi diyor.
Yazımdır abi.
Bir tane gel gel.
T V üç kaskı gitti. Baydım baydım, go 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 go.
Var abi, önümde adam var abi.
Tam basma kadrosu.
Lan canları bir, canları bir, canları bir.
Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Yazımdır abi.
Aha.
Kalıyor direkt yani.
Büyük büyük tanışma, büyük kardeşlik, büyük olayların başlayacağı bir olay geldi. Buradan ses kapatalım, oyundan konuşalım istersen Naruto Sasuke.
Tamam abi. Tamam abi.
Olur abi.
Olayımız
Selamünaleyküm İlbey abi.
Selamünaleyküm.
İlbey abi.
Nasılsınız İlbey abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir iyidir.
İlbey very ready.
Başlat abi.
Efsane dörtlü böcek haritasına giriyor.
Ne diyeceğim Barış abi, Naruto abi ve Sasuke abinin şeyi gelmedi mi hesabı?
Hmm. Evet.
O zaman neden ben Sasuke ben Naruto'dan oynuyorlar ki?
P U B G Mobile'e isyan ediyorlar çünkü. Naruto ile Sasuke haksızlıklara uğrayan insanların yanında olmayı seviyorlar.
Ben bazen izliyorum. Naruto abi izliyordum. İki parmak mı oynuyorsun sen Naruto abi?
Dört dört. Dört parmak. Full icraskop.
Hı.
Çocuk iki ise iki diyorsa iki lan. Oy, özlemişiz lan Toki Fight'ını. Aman aman aman. İlbey, Sasuke, Naruto. Herkes birbirine emanet oğlum burada.
Ama şu anda yazlıkta.
İlbey.
Yoksa İstanbul'da yaşıyorum.
İlbey buluşalım, Sasuke'yi kumda eğlendirelim beraber.
<laughs> Kumda eğlendirelim beraber. <laughs> Hadi hadi önce şunları kumda eğlendirelim de.
Barış abi tutuyorum ben gözünü abi.
Sonra diğerlerini eğlendiririz. Oğlum bu ne lan?
Aşağı git aşağı.
Nazar boncuğu kırk bir kere maşallah kardeşim.
Ya ya bunlar ben bak
Eee bizon bizon buldu adam yukarıda.
Tam silah buldum. Tam de buldum silah.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Al onu.
Gitti. Helal. Birini daha aldım.
Elimde ben ben önden gidebilirim. Ben önden gidebilirim böyle. Aa bunda bizon var.
Barış abi gel gel gel.
Bizon var bunda.
biz ona kapıyı kapatıyorum.
Eee bizonun mermisi yok.
Ananı avradını. La bitirin.
Dur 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 dur. Adam üstten vurdu seni.
İkinci katta abi.
Tamam tamam Barış abi bekliyorum.
Bitirirler.
Hayır.
İkinci katta abi.
Burada pusuyor.
Pusuyor pusuyor, gram ses çıkarmıyor.
Hmm.
Öldüm.
Helal. Ha bot geliyor arkadan. Bunu vurabilirsin Barış abi.
Keşke bu oyunda da Fortnite'teki gibi canlandırma kartı olsaydı. Canlandırırdık Naruto abi. Öyle bir şey var.
Oy. Burada canlandırılmıyor, evet. Fortnite'da canlandırıyor. Oğlum özlemişim lan normal oynamayı.
Botları yapabilirim abi.
Barış abi sana oyun başlangıç paketi al bakayım bunu.
Bitiririm şimdi.
<laughs> Çatıya
<laughs>
Çatıya gel İlbey.
geç, çatıya geç.
Tamam gel çatıya.
Geldim geldim geldim.
Sis vardı göremedim abi adamları.
Bak şimdi ne yapacağım ben.
Oynarlar şimdi.
Ben
İlbey aşağı düşme dikkat et.
Dur. Buraya gelin buraya. Allah.
Uy.
Gel İlbey.
Kodumuz.
Tamam orada kal İlbey. Tamam sen de.
Çık karaya buradan geri.
Ben alttan geleceğim.
Alta alta.
Alttan baskın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam
Al
Bir saniye sen.
canım.
bismillah.
Ne yaptınız?
Çok iyiyiz.
Tamam.
Ay.
Aha Sasuke ben.
Gır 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 gır.
Hayır.
Bir adam daha varmış. Karşan vur Karşan. Şey ee, P U
Tamam.
İlbey.
B G oynuyoruz İlbey. Bir tane enerji içeceği attım.
Çok sağ ol.
Ha oynadılar. Tamam. İlbey kitini bastın.
Çok sağ ol. Vermiş bana.
Kampüs burada bekle.
Bunu da aldın.
Yapın lan açtım.
<laughs> Bebek gibi fight lan.
Uy Tokyo izledim vallahi bak.
Five minutes later.
Lan canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Ay fazla ya.
Güzeldi güzeldi. De de boşinki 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 teal.
Gel.
La Arap e boşinki. Arap camper camper Arap boşinki.
Hoca hoca
Abi deli ettim adamları, geliyor, aha geliyorlar geliyorlar. Bak bunlar o takım olanlar bunlar.
ya.
Arkadaşlar herkes birbirinin kıçına dayarsa çok sevinirim.
Yaladın yani İlbey abi.
Arkamızda da ikili var. Or neyse orta tamamdır, orta tamamdır, iyidir.
Lazımdır abi.
Bunlar geri lazımdır abi.
Ya çok komik bir cümle. <laughs> Geliyor ya.
Şu üç katlıyı aldılar.
Bir gördüm o videoyu, keşfetime çıktı, bağımlılık yapabilir yazdı ya, yaptı bildin ya.
Het yedi.
Oha, kar doksan sekiz bismillah.
Lan!
Bir milyon.
Oğlum adama bir de head vurdum ha.
Ay vuramıyorum. Çekmiyorum. Bir lobide çekebiliyorum.
Aa şerefsiz silah almış.
İyi oynayamadığım için o videolar çekemiyorum.
Yok yok senin iyisin İlbey.
Yok ya.
Gel Barış abi bana gelsene bir. Al bunu abi.
Arka geliyor.
Oy bak.
Koydum adama.
Aha buradalar buradalar.
Uf uf.
Arka geldi abi.
Abi abi Barış abi.
Uf.
Hı.
Ben de kalbim şu an. Hargeli lazımdır abi diyeceğim adamlara. Hargeli lazımdır abi.
Tamamdır dikkat et.
<laughs>
Ama bağımlılık yok.
Ya çok sesim geliyor Barış abi, rahatsız olmuyorsunuz değil mi?
Yo yo.
Yok yok.
Şu duvarda.
Geliyor.
Aa geriye solda.
Tamam bu da gitti.
Helal.
Şu evdeki de gitti. Aa otomatik olarak gittiler.
Hepsi bitti mi şu an?
Otomatik.
Hayır hayır bir takım bitti.
Ha tamam.
Daha var ama.
Çok iyi. Ay Naruto, Naruto abi yer aldı.
Kimde kar vardı? sekiz x atı. Gel İlbey gel.
Ben.
Gel gel gel. sekiz x at.
Yok Barış abiye verelim o zaman.
Yok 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 ben iki çiftler kullanacağım.
Barış abi K doksan sekiz sekiz.
Dikkatli oynayın.
Sağ ol bu arada Sasuke abi.
Yüz sıfırsın.
<laughs> O Sasuke, o Sasuke.
Lazımdır abi.
<laughs> O da Sasuke abi diyor.
Bak bir tane abi ben buldum var ya, adamsın İlbey.
<laughs> Tam
Herkese lazımdır abi.
<laughs>
tam tam kafanı buldun artık İlbey.
Geliyor geliyor.
Ya Mesut Komiser'in tabancasının affı yok ya.
Uf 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 sekiz x.
O takım o tabancaya gitti yani.
Hayır bence o Mesut değil. Ramiz, Ramiz dayının tabancası.
Oy.
Hayır Ramiz'de de var, doğru. Doğru dedin kral.
Kardeş.
Kardeş. <laughs> İlbey gel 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 gel.
Ben ben takipteyim.
Alacağız seni İlbey. Ha oraya kafa mı attılar? Naruto atla.
Ben, aynen. Ben sağdan oynuyorum abi, siz de şey yapın.
Gördün abi. Gördün abi.
Tamam.
O bot muydu değil
Kapatma ya isterseniz.
Ben arkada kaldım.
miydi?
Oyun YouTube'a gider mi?
Bir hareket yapacağım, bekle.
Çatı kapısı açıldı.
Gidilebilir. Üst kata çıkacağım ben.
Bomba atayım mı Barış abi sana?
Ben buradan üst kata çıkacağım. Tepeden oynayacağım.
Aa burada burada bende.
Hadi be.
Kaç kişi? Tek ya. Tek abi.
Ya anasını avradını şimdi.
Gel vur bana.
Of of.
Lan öldü.
Gel gel bak.
Uy.
Buradan abi.
Nargile lazım abi.
Bitti mi? Öldü mü? Bittiler mi?
Nargile lazım.
Bitti bitti iki kişi McLaren.
Nargile lazım mı abi?
Gel gel.
Arkadan beni tarıyorlar. Sen al onu.
Oy.
Tamam. Bekle.
Lan lan lan.
Bekle bekle bekle.
Nargile lazımdır abi. Sen o kitap bende iki tane var mı?
Helal.
Gider mi?
Nargile lazımdır abi. Ben nasıl bu kadar iyi oynuyorum ya?
Çok yedi abi alırsın.
Ne?
İki tane.
Ne? Ne? Çok mu yedi?
Abi.
Allah seni belanı versin Naruto.
İki taneydi. Hayır A K iki taneydi yok.
Ya git ya zayıf ya.
Tamam ben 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 kötüründüm. Ben kötü, tamam ya. Naruto'ya bir yıkayım dedim de canlı yayında olduğumu fark ettim.
Mucize arıyoruz.
Alihan'a da buraya atla diyemem.
<laughs>
<laughs> Sasuke hemen sana bu arabayı yenileyim mi kardeşim?
Nargile lazımdır abi.
Oy oy lan duman ne ya?
Sen al İlbey'i, sen İlbey'i at. Duman geliyor diyor geri zekalı. Naruto beni al.
Barış abi burada araç.
İlbey sen Sasuke abine ne diyecektin ama Sasuke'ye ne diyecektin?
Aynen. Ne diyecektim?
Bir şey dedim ya sana.
<laughs>
Sasuke.
Şey şey e e e e buk eluk
Bu arada Barış abi bir şey yok.
Ebuku mu?
eluk ebuk eludu
<laughs> Eledim. Eledim.
<laughs>
ezud eduk mu meduk e ebuk neydi?
Ele dök he.
Ne diyecektim?
E,
Nargile
Ele dök.
Elodog, Elodog.
lazımdır abi.
<laughs> Çocuk diyor.
Eledok ele.
Neden Elodog olduğunu sorsana abi. Sana neden Elodog diyorlar abi de.
Neden eledok?
E, ne bileyim. Ne bileyim illeyicim ne bileyim.
Ben neden eledok diyor? O ne demek oğlum?
Çekemiyorlar. Uy.
E, çekim.
Nargile lazımdır abi.
Naruto ya bu çocuk kendi öyle çekimiyor uyu diyor ya, ayrı bayılıyorum.
Aynen aynen abi aynen.
Uyu diyor hemen.
Ne?
Bak arkasına kedi gel uyu. Şu araba spawn.
Enemies ahead!
Buraya doğru gidiyorum, onu alacağız abi.
Siz arabayı değiştirin bence Sasuke.
Kesin. Aynen aynen.
Nerede attı abi flare gun'cı?
Ya şey neredeydi? Aynen.
Nargile lazımdır abi.
<laughs>
<laughs>
Çocuk millete kötü millete kötü örnek oluyor bu çocuk ya. Demek Sasuke'yi de idol olarak görüp nargile lazımdır abi diyorsa yani iyidir. Şu arabayı verelim onlara ya.
Enemies
E, teşekkür İlbey sen kullanacak mısın?
Naruto gel. Ya da Naruto aynen aynen. Öyle gidelim. Go.
Nargile lazımdır abi. Önümde adam var abi.
Tam basma kadrosu.
Önümüzde
Geliyorlar.
Aa geliyorlar geliyorlar.
adam var abi.
Tamam. Vur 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 saldırın.
Önümüzde adam var abi.
Heh. Ayaklarına vuruyorum. Çok yediler ya.
Barış abi attım kanka bir vurdum bir tane.
Bayağı et yedi, bayağı et yedi.
Ben de bir tanesine koydum bir tane.
Ee, İlbey, o kar doksan sekizi bana bir saniye eline verebilir misin? Bak. Bir dakika.
sekiz iki de al Barış abi.
Olur, olur, olur.
Başlangıç paketi.
Başlangıç.
Canları bir.
Valla devam.
Aynen aynen, canları bayağı az. Bu bir.
Hadi Barış abi yaparsın.
Tamam mı?
Ay. Satıp oynayalım abi biz.
Arkada araç.
Oynayalım mı biz? Satıp.
Bir dakika.
Köyüsüne ya. Şeylere ya.
Arkadaki arabanın lastiklerini aldım.
Bir, bir, bir rush mı atsak?
Bekle. A V M mi o, bana mı öyle geliyor?
Abimi.
A V M A V M.
Hop. Geliyor bir tane daha kill. Hop. Gelecek. Bir daha baydım.
Helal. Kafalarını karıştırabilirim bu arada abi.
Bir tane daha bayıyorum.
Ay. Baydın mı?
Bak şimdi bu bomba.
Benim adam düştü. Ben sisliyorum.
Aa, oynuyor mu? Tamam gelin gelin. Bizim takım birisi. Gel İlbey gel.
Dur bomba attım, başlamayın, bomba attım.
Hay Barış abi attı lan.
Bomba attım oraya.
Bana attın o bombayı da dert değil.
Bir daha bir daha.
Lan,
Gel.
Bir dakika.
lan bomba var orada.
Ananı.
Lan.
Kim patlattı bizi?
Lan.
Lan İlbey sen bizi patlattın.
Kendi bombamı patlattım.
Tamam bekle bekle.
İlbey nasıl sizi patlattı lan?
Arkaladım abi.
İlbey beni patlattı vallahi ikimizi. Yo beni daha patlattı.
Ee, tamam kaldırıyor mu?
Lan bitti mi bunlar?
Okey. Hayır hayır arkaya geçmişler.
Bak.
Aldın mı?
Abi ben oraya bomba.
Ha.
Aa bir tanesi benim molotofuma gitmiş.
Şurada.
Aynen aynen burası boş galiba.
Oğlum lan.
Pardon. Sana bir tane on beş bandaj borcum olsun ha.
Head yedi.
Gel gel.
Seviye üç kaskı gitti.
Gel.
Baydım baydım, go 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 go.
Başlayalım mı?
Şöyle yap.
Tamam.
Rush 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 rush.
Şöyle yap.
Hazırlan İlbey.
Her şey lazımdır abi.
Bakıyorum.
Oy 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 oy.
Lazımdır abim seni.
Öldük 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 öldük. Adam iş, işaret fuşayıcı atmış.
Ölmez
Gel gel
Tepede.
peki İlbey.
gel.
Uy sıkar.
Tepede adam.
Mermisi yok.
Bomba attım.
Hop.
Çatıda değil abi, merdivende bekle bak şurada.
Tamam oraya bir tane sis bombası atacağım.
Şurada. Hatta şu arkadan gelip çatıda biri.
Attın Kaç kişiler? İki mi?
İki aynen.
İki.
Tam çı Aa arkadan başka takım.
Arkamın
Abi üste çıkıp balkondan vurabilir miyim? Düşündüm de.
Bence alırız bunları ya.
balkonda adamlar var.
Ay ay oynayalım orayı.
Hayır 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 hayır.
Tamam tamam.
Molotov beni
Öldü. Ses ne geldi?
Abi
Barış
öldürmez değil mi?
bak.
abi.
Bana gelmeniz lazım.
Gel gel yanıma gel İlbey. Açıkta durma. Gel lan bekle bekle bitirin. Tamam. Evet.
Çok iyisin. Alırsınız onu.
Aldık canı bir. Canı bir abi oynayın.
Sasuke kaç kaç.
Çıkarız.
Birbirinizi
Naruto
Gel ben fake
bloklamayın.
yukarı çıkarım
atarım.
Birbirinizi bloklamayın.
alırız. Naruto çık çık çık.
Tamam bomba at bomba at.
Ben en arkadan
Gir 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 artık gir.
Tamam tamam tamam.
Bombayı atsana gir.
Tepede bak tepede bak tepe.
Hangi tepe?
Şurada olabilir. Şurada olabilir.
Sasuke boost atsana bana. Aynen bak şu ağaç şu ağaç.
ben ben tutayım. Sizi iyi ben ben tutayım ben
Şu ağaç abi.
Attım bu Naruto.
ben
Helal.
Onu baydım onu baydım.
geleceğim.
Belki değil gibi.
Ağrı kesicinizi,
Sasuke boost at bana.
Allah Allah gel.
ağrı kesicinizi, enerjinizi
Ne?
Tamam tamam
basın.
Kitimi basıyorum.
tamam.
Bu alan bizi öldürmez. Ama karşıya da geçirmez.
Ağrı kesici olanım yok.
Bir araba daha geldi.
Şurayı
Boş ya.
Aa baydılar onu. Başka bir takım geldi.
Arabayla benim benim gitmem lazım. Ben alanı ölürüm.
Hayır hayır İlbey ben sana kill verirdim.
Ha dur on beş bandaj varmış lan ölmeyeceğim.
Tamam basarsın ya sıkıntı değil İlbey.
Lan bir adam beş at.
Sattım.
Oha!
Barış abi fullersin kar doksan sekiz al.
Ay.
Oğlum.
Ne yaptın öyle?
Adam one v four attı anasını satayım.
Aa, Taşları vurdu galiba.
Hayır hayır.
alır mıyız abi orayı?
Alır bir adam kaldı orada. Ben bunu takıma... Lan ne yaptı o adam? Bana sadece mermi lazım, bekleyin. Tamam gidebiliriz.
Oranın aşağısını alalım bence abi gel.
Ben Barış şeyle gideyim. Naruto abiyle gideyim ben.
Gel İlbey.
Tamam gel Naruto.
Tamam.
Sasuke oranın aşağısını alalım.
Bununla gidemeyiz hayır ya.
Köprüde bak alır bizi.
Yapamayız bunu. Tamam gel gel.
Ya baydım. Oy
Barış abi sen, sen Sasuke'nin evine basarsan, Mersin'e gelirsem beni de görürsün herhalde.
<laughs> Seni de gördüm tamam.
Hemen.
Adam ne güzel oynadı orada var ya.
Aa, A V M var.
Seni burada vuran vardı. Şunun lootunu alalım.
Nerede bu?
Oy.
Arada böyle oynayanları da görmek güzel.
Aa, biz canlı yayındaydık. İşte
Lan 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 lan. Uy drift kessin mi abi?
Baya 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 iyisin ha sen.
üç kişi öldürüyor. Öldürüyor.
Drift.
Yapıyorum abi ya.
Sen Elodog değil artık Drift Dog'sun ya.
Bana yazıyor. Abi iki topluyor.
Uy da aynen öyle abi.
İki
Naruto'ya abi der oğlum. Naruto'dan zaten Naruto İlbey'den üç yaş büyük ve zaten şey der, birisine abi demen için illa senden yaşın büyük olması, ben kendimden aynı yaşta olan bir adama da abi demişliğim var yani.
Hop.
Hadi daha diyorum.
Adam olan insanlara abi diyebilirsin.
Aynen öyle, bak çok kral
Uy.
Yani adam gibi adam olan.
konuştu.
İlbey on iki, on iki yaşında mı abi?
Abi.
İlbey on iki yaşında.
Yok.
Kaç? on bir
Uy.
Ben on üç, on birim, on birim, on
miydi İlbey?
İlbey
on bir on bir.
birdim hocam.
yaptık bu arada, yaptık.
Ben İlbey'i ben, ben İlbey'i on iki zannediyordum da başlıklara ilk defa tersten clickbait atıyormuşuz.
Hocam on bir. Sasuke ile tanıştım.
Meğersem çocuğun yaşı on birmiş. Naruto sen kaç yaşındasın?
Nerede bir alalım.
on beş değil mi? Naruto on beş yaşında arkadaşlar. Sasuke on üç oluyor.
Evet abi.
Ee, İlbey on bir.
Yo on üç mü abi? on üçüm de on iki abi yani.
on üç olmuş.
Allah.
on iki on iki.
on bir arkadaş. Aa solda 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 Barış abi.
Burası.
Sol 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 sol.
Şeydi şeydi.
Barış bak.
Ben sol çapraz atıyorum. Ben sol çapraz atıyorum.
Baydım bir baydım.
Tamam. Ay, basıyoruz abi, bas bas. Dikkat abi. Direkt size oynadım.
Adama flare gancık atan birisi mi oldu?
Malsuke.
Evet. Oyunun sonu zaten abi. İhtiyacımız yok.
Allah Allah. Aha.
Abi A V M var, A V M.
Al sen al. Ben şey oynayacağım. Avg alacağım.
Lan lan lan.
Oy.
Bar Barış abi benim şuradan doğru çıkma ihtimalim
Can basar bunlar.
Raşa geldiler.
var yoksa Charlie'de oynayayım. Charlie'de mi oynayayım?
Şaşa geldiler.
Lan canları bir, canları bir, canları bir.
Canaz canaz. Bunun canı çok az.
Canı bir, canı bir. Helal, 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 helal.
Ben havadan niye atladım öyle ben anlamadım ki ama güzel vurdum. Havadan atladım böyle direkt aman aman.
Tutacağım bir tutmuyorum.
Aldık abi, kolay.
Kolaydı ya. Bir gram zorlandım mı İlbey?
Çok güzel oldu.
Zorlandım. Ben zorlandım.
<laughs> Bir gram da zorlanmadım de İlbey artık böyle olaylarda. Bir gram da.
Ya bir gram zorlanmadım neymiş ya?
<laughs>
Yok P U B G oyuncusuymuş abi.
Uy.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu oyun flare guncık falan atmaya ya da airdrop silahı olmayan adamdan sayılmıyor herhalde. Bu ne? Herkeste bir loot var.
Nerede bizim drop ne? Aa geliyor.
Aa bunda da avuk var.
Ya aga sorun kalıyorsun. İnsan bir yardım eder ya.
Kim lan bu?
Barış abi.
Ha Türkmüş.
Kimsin lan sen? Turkish, Turkish, Turkish.
Abim ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Abi vallahi alacağım ya.
He. Niye lan?
Neden?
Aldım bak, hiçbir şey yapmayacağım. Silahlarımı bıraktım. Vallahi bak sabahtan beri pusmaktan bir hal oldum.
Hı.
Nasılsın abi?
İlbey sen şöyle bir beş metre geriye gitsene. Sana güven olmuyor.
<laughs>
Mı?
Rank mı kasıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ya yok abi, ben öylesine girdim. Öldürebilirsin abi.
Yok abim.
Öldürebilirsin abi.
Oy.
Yok yok. Sen takıl, oyun sonuna kadar takıl ya sen.
Oy.
Tamam. Al dışarıda benim maklarım var.
Tamam, silahları ateş.
Benim maklarımla anlar senin olduğunu hadi.
Bak koçum.
Şimdi biz dördük. Bu burada bir kal. Aha, galiba şu evdeler. Buggy var orada. Spam değil. Aa, önümüzde adam. Önümüzde adam İlbey.
Dön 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 dön.
Nerede nerede oğlum?
Evlerde mi?
Nerede oğlum?
Pardon Barış abi oğlum dedi. Pardon.
Abi biri alan öldü. Bu tektir büyük ihtimalle.
Okey.
Oha yedi bir tane oha.
Oynama oynama.
Bu o değil ama. Bu
Ben şurada bir
Ay kim oldu bu?
o, bu o değil ama.
pusayım.
Senin vurduğun başka bir adamdı.
Bu buradaydı. Aa buradaymış. Yapıyorum ya. Neyse.
TikTok'a atman lazım onu ya.
Ölmedi.
Ama vur, ölmedi ya. Yine de iyi vurdun onu.
İlbey takip ediyor musun sen beni?
Bak bilmiyorum ki hesabını. Ben Barış abiden baktım. Bakarım şimdi ederim. Şimdi söylersin.
Tamamdır.
Benim bin takipçim mi ne var? Bende çok az var. Ama yeni daha kendim olduğumu söyledim.
Kullan kullan İlbey.
Yoksa bilmiyorlardı.
Kullan.
Yok abi ben sürmeyeyim. Ben kötü sürüyorum. Ben McLaren sürerim sürersem.
Tamam.
<laughs>
Abi McLaren benim.
Ay bak bunu beğenmedim.
Beğenemiyor ya.
Aferin. <laughs>
Bu arada son adam kaldı ha.
Aa geldi.
Barış abi kafasına bir headshot vurmam yok mu A V M ile?
Efendim. Tamam hadi dur. Dur bir.
Şöyle uzaktan uzaktan. Tamam hadi şaka yaptım şaka.
Arabayı sürerken vuramazsın. Dur bir. Git adamdan izin iste. Vurabilir miyim abi de?
Yok izin istemiyorum. Ayıp olur.
İşte böyle vurursan ayıp olur.
Hayır istemiyorum.
Barış abi çok teşekkür ederim.
Ne demek abicim, ne demek?
Sağ ol.
<clears throat> Zaten benim mermilerim de yok.
Utandı. Utandı söyleyemedi.
Siz beni vurun abi burada.
Utandı söyleyemedi.
Canıma kıyım.
Sana. <laughs> Dur dur, sana İlbey bir şey söyleyecek.
Hangi platformdasın abi?
Nono'dayım ben. İlbey gel lan buraya. Hayır hayır İlbey, söylemeden vurmak yok.
Tamam geleceğim abi.
A V M ile vuruş deneyecek. İzin iste.
Tamam ben şuraya gideyim.
Ay, bir arabayı sürsün abi, ben
Sen beni vur. Kafama da
İlbey TikTok videosu çekiyorsun değil mi?
noskop deneyeceğim.
Aynen İlbey TikTok diyorsa senin adamdan bir izin iste İlbey.
İlbey gel gel.
Çekmiyorum, çekmiyorum.
Bir helallik al, bir helallik al.
İstedin mi İlbey izin? Nerede lan adam?
Adam şurada.
Ha bak geçiyorum.
Adamlar orada.
İlbey bak geliyorum vuracaksın tamam mı?
Burada. Şimdi. Taram, taram, tarum, tarum, tarim.
Tamam bak düz geleceğim. İş. Hadi emini koy.
Hop. Gel kopita. Kampanako. Arigato. Bak kapıyı vurdum bir tane.
Uy vur vur vur.
Gel kopita.
Vur.
hiç yok.
Uy.
Hoppa.
Helal lan İlbey.
Koray adamsın.
İlbey şarkının ismi ne?
Ne bileyim.
O, o söylüyor söylüyor öyle şarkılar söylüyor.
Ben
<laughs> İyi kill aldık lan gene. Güzel güzel güzel.
Güzel maçtı ya.
Aynen aynen iyi maçtı. Deminki maç da çok iyiydi. Öyle yani. Eğer YouTube'a giderse ki gider yüksek ihtimalle, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi ve ekranda gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izlemeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum.
Elimde.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.